Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin medede Resul medede sadat ashabı medede ve şahına. Destur maşallah fazla saçım hamdal mahkan medede. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ettâib mine zemb kemâ lâ zembe leh. Ev kemâ kâl. Efendimiz buyuruyor. Günahtan tövbe eden insan günahsız gibi olur. Yani günah tövbe ettikten sonra Allah Azze ve Celle tövbeyi kabul eder. Onun için insanlar hata, günah işlemek için yaratmış Allah onları. O da tövbe etsin diye istiyor onları. Ben günah yaptım da bundan sonra bir şey ol, yani günahım gitmez de gene yapayım derse hata etmiş olur. Günah yapar insan, tövbe eder. O günahı Allah Azze ve Celle affeder. Yani mühim olan tövbe edip istiğfar etmek Allah'ın bir lütfudur. Tövbe kapısı açıktır. Ta ki ahir zamanda kıyamet yakın olunca o vakit tövbe kapısı kapanır. Tövbeler kabul olmaz. Günahlar cezasını bulur o vakit. Ama şimdi daha o zamana kadar tövbe kapısı açıktır. Onun için her gün tövbe istiğfar yaptığımız günahlara, hatalara, kusurlara Allah'tan af dileyip tövbe etmek büyük bir nimettir. Büyük bir fazilettir. Allah'a şükür. Allah Azze ve Celle merhametinden, rahmetinden bizim günahlarımızı affeder. Allah affetsin hepimizi. Günahsız insan yok. Küçük, büyük, hatasız insan yok. Hatasız insanlar, onlar geçti. En sonda o peygamberlerdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in son peygamber odur. Günahsız insan odur. Hatasız insan odur. Günahlar, ondan sonra hepsinin hatası var, günahı var. Af, Allah, Allah da affeder. Tevbe istiğfar ettikten sonra. Allah hatalarımızı, günahlarımızı affetsin inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.